Hocam, e, şimdi Yahudilerle ilgili evet hani onların da mezhepleri var, kendi aralarında ayrılıyorlar ama bizim herhalde haber bültenlerinde ya da siyaseten yapılan e, tartışmalarda etkilendiğimiz husus mudur bilmiyorum. Siyonizmle Yahudilik sanki özdeşmiş gibi bir e, intiba oluşuyor. Yani tüm Yahudiler aslında Siyonist değil.
Değil tabii.
E, ve mevcut İsrail devletine karşı olan Yahudiler de söz konusu. Ee, Yahudiliğin aslında ne olduğunu sorarak başlamak istiyorum. Yani e, biz nasıl Müslüman oluyor? Tüm dünyada herkese açık bir din İslam ve kelime-i şehadet getiriyoruz. İslam'ın şartlarını da öğreniyoruz ve e, dine giriyoruz. Peki Yahudi nasıl olunuyor? Yani Yahudilik acaba anadan babadan e, doğmayla mı oluyor? E, Yahudilik nasıl gerçekleşiyor?
Tabii Yahudilik, tabii Yahudilik bir inanç sistemi, bir din.
Kökenini soracağım.
Bugün dünyada yaklaşık kabaca on üç milyona yakın Yahudi var ki bunların hemen hemen yarısı Amerika Birleşik Devletleri'nde yani yaşıyor. Bir insanın tabii Yahudi olması bütün dünyadaki Yahudiyim diyen insanlarla aynı mezhepte, aynı ne diyelim yaklaşım olması anlamına da gelmiyor. Yahudinin içerisinde birçok farklı farklı akımlar var. Bir insanın Yahudi olması Yahudiler tarafından bir etnik kimlik aidiyetiyle ifade ediliyor. Ki bu bağlamda mesela birçok Yahudi, Yahudilikle İsrailoğullarından olmanın ya da etnik kimlikle dini kimliğin aynı anlama geldiğini düşünüyor. Ama bununla birlikte Yahudi ol, ol, olmak için mutlaka İsrailoğulları soyundan olmak da gerekmiyor. En azından Yahudilerin çoğunluğunun düşüncesine baktığımız zaman dışarıdan bir insanın Yahudi olması da mümkündür. Ee, Yahudiliğin eğer ilkelerini, inançlarını, gereklerini yerine getiriyorsa, bunu kabulleniyorsa belirli bir deneme sınama döneminden sonra e, o insanın Yahudi inancına geçmesine de müsaade ediliyor. Ki bu çerçevede nitekim dünyanın değişik mesela e, etnik kimlikleri arasında e, farklı farklı etnik kimlik e, sahibi olmakla birlikte Yahudi olan birçok insan var. Yani siyah Yahudiler var, Türk Yahudiler var. Örneğin mesela Hazar Türklerinin bir boyu mesela Yahudidir ki biz bunlara Karay Yahudileri mesela diyoruz, Karay Türkleri diyoruz. Yine bu çerçevede Hindistan'dan, efendim Kuzey Irak'tan dünyanın başka coğrafyalarına kadar birçok farklı etnik kimlikten Yahudi olan insanların var olduğunu biliyoruz.
Peki bu